Titanic gemisi 15 Nisan 1912 gecesi Kuzey Atlantik'te bir buzdağına çarparak battı. Kazada gemide bulunan 2200 kişiden 1513'ü hayatını kaybetti. Bu olay herkesin hafızasında yer etmiştir. Ve Titanic faciası pek çok kimse tarafından en büyük deniz kazası olarak bilinir. Oysa tarih sayfalarını karıştırdığımızda Titanic'in dramını gölgede bırakacak çok daha büyük deniz facialarıyla karşılaşırız. Bu kez sizlere bunlardan birini, tarihin en büyük deniz faciasını oluşturan Wilhelm Gustloff gemisinin hikayesini anlatacağım. Bu öyle bir hikayedir ki İkinci Dünya Savaşı sırasında Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalardan sonra en büyük kitlesel ölüm Wilhelm Gustloff gemisinin batırılışında meydana gelmiştir. Wilhelm Gustloff 5 Mayıs 1937 yılında Hamburg limanında Nazi marşları eşliğinde denize indirilen bir Nazi kruz gemisidir. Gemi 208 metre boyunda devasa bir gemidir. Geminin isminin Adolf Hitler olması planlanmıştı. Ancak o dönem İsveç Nazi sorumlusu Wilhelm Gustloff suikastla öldürülünce onu onurlandırmak için bu kruz gemisine onun adını vermiştir. Wilhelm Gustloff gemisi esas olarak Alman işçiler ve çalışanlar için geziler, eğlenceler, toplantılar ve konserler düzenlenen bir kruz gemisi olacak şekilde planlandı ve inşa edildi. Hitler elbette bu gemiyi bir propaganda aracı olarak kullanmak istiyordu. Üstelik sadece kendi halkına karşı değil, tüm dünyaya karşı bir propaganda aracı olacaktı. Yapımından sonra Gustloff, kruz gemisi olarak Alman halkının hizmetine sunuldu ve 10 ay boyunca bunu layıkıyla yerine getirdi. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Gustloff'un artık yeni bir görevi vardı. Eylül 1939 ve Kasım 1940 tarihleri arasında Gustloff hastane gemisi olarak hizmet verdi. 1940'ın Kasım ayında gemideki tıbbi ekipmanlar söküldü. Hastane gemilerin rengi olan yeşil kuşaklı beyaz rengin üstü askeri gemilerin rengi olan gri ile kapatıldı. Çünkü Gustloff artık bir tahliye gemisi olmuştu. Tarihler 2. Dünya Savaşı'nın yapıldığı yıllar. En son Kızıl Ordu'nun ilerlediği Batı ve Doğu Prusya'da bulunan Alman birliklerinin ve sivil halkının tahliyesiyle görevlendirildi. 30 Ocak 1945 günü Wilhelm Gustloff gemisi Doğu Prusya'nın Gitna limanından gizlice ayrıldı. Gemi kameralarından ambarlarına, hatta güvertelerine kadar ilerleyen Sovyet kuvvetlerinin önünden kaçarak canını kurtarmak isteyen sivillerle ve askerlerle tıklım tıklım doluydu. Tüm bu insanları ana vatanı olan Doğu Prusya'nın 2. Dünya Savaşı'nın galipleri olan müttefikler tarafından Almanya'dan alınarak Sovyetlere verilmesiyle kararlaştırılmıştı. Kızıl Ordu mensupları Sovyetler bir zamanlar topraklarını istila etmiş Almanlardan intikam almakta hem kararlı hem de arzuluydular. Kısacası kaçmayanların Sovyetlerin gazabından kurtulmasına imkan yoktu. İşte aynı bu kaderi paylaşan yaklaşık 8.000 kişi Wilhelm Gustloff gemisinde bu kaygıyla buluştu. Lüks bir yolcu gemisi olarak inşa edilen Wilhelm Gustloff 2000 yolcu kapasiteliydi. Ancak bu kez gemide askerler, yaralı ve hastalar, aralarında kadın ve çocukların çoğunlukta olduğu mülteciler ve mürettebat olmak üzere yaklaşık 4 misli insan bulunuyordu. Ancak gemiye resmi rakamların çok ötesinde insanın bindiği tahmin ediliyor. Gemi yolcularını Gitna şehrinden Kiel limanına götürecekti. Gustloff ile beraber Hansa isimli bir yolcu gemisi ve iki torpido botu da eskortluk yapmaktaydı. Bir süre sonra Hansa ve diğer torpido botu mekanik problemlerden ötürü yola devam edemediler ve geri döndüler. Wilhelm Gustloff yanındaki torpido botuyla yoluna devam etti. Gustloff'un güvertesinde savaş gemilerinde bulunan uçaksavar füzesi bataryaları vardı. Bunun yanı sıra geminin hastane veya tahliye gemisi olduğunu gösterecek herhangi bir işaret de bulunmuyordu. Wilhelm Gustloff gemisinin kaptanı denizdeki mayınlara çarpmamak için yeşil ve kırmızı seyir sefer lambalarını yaktı. Bu durum karanlık denizde geminin kolayca tespit edilmesine neden olacaktı. İlerleyen saatlerde Alexander Marinesko komutasındaki Sovyetler Birliği'ne bağlı S-13 denizaltısı Gustloff'u tespit etti. Yanında ona eşlik eden bir hücum bot olması, gemide sivil amaçlı olduğunu gösteren herhangi bir işaret bulunmaması, güvertesindeki uçak savar füzeleri sebebiyle Gustloff askeri gemi zannedildi. S-13 denizaltısı gemiyi sancak tarafından yaklaşık 2 saat boyunca takip etti. Wilhelm Gustloff'un yanındaki tek eskort gemi açık deniz tarafından eşlik ediyordu. Rus denizaltısı da açık deniz tarafındaydı ve eskort tarafından saldırmak çok çok daha riskliydi. Fakat denizaltı kaptanı imkansızı denedi ve daha sığ sulara eskort ve geminin altından dümen kırıp gemi ile kıyı arasına sarkmayı başardı. Artık denizaltı ile geminin arasında hiçbir engel yoktu. Çünkü gemiye eşlik eden eskort gemi geminin öbür tarafında kalmıştı. Saldırı gerçekleştiği esnasında akşam 9 sularıydı. Marinesko mürettebatına 4 adet torpidoyu ateşlemelerini emretti. Torpidoların ilkinin adı Vatan için, İkincisi Leningrad için, üçüncüsü ise Sovyet halkı için olanlardı. Dördüncü torpido olan Stalin için fırlatma tüpünde sıkışmış, ateşlenememişti. Geminin tüm gücü ve iletişim hattı koptu.
Savaş gemisi standartlarında üretilmeyen bu gemi için 3 torpidonun isabet etmesi korkunç bir yıkım gerçekleştirdi. Baltık Denizi'nin suyu o gece -18 ila -10 derece arasındaydı. Denizin üzerinde buz kütleleri vardı. Bu sebeple geminin torpido ile vurulması sırasında ölenler kadar buz gibi suyun içine donarak ölen insanlar da vardı. Personel gemide bulunan filikalardan yalnızca bir tanesini denize indirmeyi başarabildi. Bu sırada tekneden işaret fişekleri fırlatılıyor ve telsizle acil sinyalleri gönderiliyordu. Alman kuvvetleri yaklaşık 1000 kişiyi kurtarmıştı. Ama ölenlerin sayısı yaklaşık 8000 kişi olduğu tahmin ediliyor. Böylesi bir facia daha önce dünya tarihinde yaşanmamıştı. 50 dakika içerisinde gemi batarken yanında da 8000 insanı alıp götürmüştü. Kazada 4 kaptan da hayatta kalmayı başarmıştı. Wilhelm Gustloff'u batıran aynı Sovyet 13 denizaltısı 10 gün sonra başka bir Alman gemisini daha batırmış. O olayda da 4000 kişi ölmüştür. Yani Sovyet Rusya'nın S-13 denizaltısı 10 gün içinde yaklaşık 12.000 kişiyi öldürmüştür. Sovyet Rusya S-13 denizaltısının kaptanı Marinesko'nun önce rütbelerini sökmüş, sonra itibarını iade etmiştir. 1990 yılında Gorbaçov denizaltının o gün hayatta olmayan kaptanına Sovyet Kahramanlık Madalyası verilmiştir. Geminin enkazı kıyıdan 30 kilometre açıkta 50 metre derinlikte yatıyor. Ancak batık Soğuk Savaş döneminde Ruslar tarafından deniz tabanında tahrip edilmiştir ve sonraki dönem araştırmacılar batığı enkaz olarak bulmuştur.